Salam dostlar. Bu gün Roblox-da V Habit oyun oynayırıq. Dostlar, bu e, qarşımızdakı e, parkur parkurları bitirməyə çalışacağıq. Onda başlayaq. Bunlar asandı dostlar. İlk, ilk, ilk şeylər atlanda olsa və otçlar çətin olacaq. Baxın, bir az çətinlik başladı. Oh! Dostlar kaçtan ki ofisi yerlere de dedim. O oh! ofisi yerlerde dedim. Video daha yakış olsun. Oh! Dostlar abone ol, like atmayı unutmayın. Hedefimiz e, ee, e, ee, 40 like olsun. Etin evet, şey ben ofisi videolarda değerim 50 like olsun. Siz atmışsınız. Mesela 78 like geldi. Ama ee, bu videoya da hətta 54 like olsun. Məsələn, dostlar, obsi videoları baxıram, 30-lar e, keyfiyyətsiz olur, nə də keyfiyyətli olur da. Məsələn, dostlar, əgər e, siz belə səs eşitsiniz, xoş gəyirsiz. Baxın. Ə, e, belə alıq fonətəyib, belə keyfiyyətlisiz, baxın belə təntənə gəlir. Bu budur ki, o səsdə belə səsini hamsını, yəni çalışacağam ki, olmasın. Ə, daha keyfiyyətli video olsun. Bir də ə, videolarımda dostlar, ə, bir ə, şeyin oyunu səsi çox olur dostlar. Oyunun səsi çox olanda da bilmən çatmışdı bilirsiz. Ona görə daha keyfiyyətli videolar çəkməyə çalışacağam. Bu videolardan dərs saldım. Dostlar ben niye böyle nublaşıram? Dayanın. Çeteden ne olur? Çeteden çeteden. Nefes aldım. <laughs> Dostlar hakkı hayat olsaydı çok daha farklı bir şey oynamıştım. Ay Allah, ay Allah. Ay Allah, ay Allah. Yanımızda adam geldi. O ne yaptı çeteden? Işte. Ay Allah. Tam gidendeyim. Ha, Aha! Çektik dostlar. bize taktik verdi. Dokuz bize. Ne hoppana. Ay Allah. Ben niye biraz Aştım, çet, Çektim dostlar bunu da Buradan da çet, Olmadı. Şimdi de ama. Aaaa. Ah. oldu oh. dostlar. Oldu. Ay Allahım. Allah. Cah sarı bir hesabet olacak, kırmızı ne baya de C oldu. Her öğleden de başka bir hesabet. Çet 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 Bunda kesti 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 <laughs> Dostlar bu arada ben ben kanalıma abone like atmayı unutmayın. Nizami kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Onun kanalının adı Nizami Maderalar'da. Aha! Aha! <laughs> ya çok neylenmiş ama de bu da yakın buna sinirlerdim. Buna sinirlerdim, buna sinirlerdim. Buna buna buna. Çıt Çet, çet. Olmadı, olmadı. Yine de olmadı, olmadı. Olmadı yok. Olmadı. Çet, çet, çet. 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 Olmadı yine de dostlar. Olmadı. Ay Allah. Bu ne serbeni şey. Dostlar. Ama no, o bir şey seçtim. Ne diye çözeyim. Stres edeyim. Bir şey Yavaş. Yavaş. Orfandakı adama baxın, ey dostlar. Nətərdir kesqabağındakı adam. Getdi, getdi, getdi dostlar, dostlar getdi. Getdi, getdi, getdi. Ay yo bu ölüb edəsən. Nədir no, deyəsən? Ay Allah, mən öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Mərtəm. Ah, mən tələsdim dostlar. Bildim ki, içməmə lazımdır. Ha yavaş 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 aha aha yavaş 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 yavaş, yavaş dedim ben yavaş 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 Çetli. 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 Bunu da Bunların bir de formülleri yanında şerdi. Bunu da çetli. Çetli. Kıl payı. Bu da oldu. Bunu Bu. Bu yaxşı olacak. Çetledi. Bunu da inşallah Aa, dostlar bu çok yavaş çekilebilir. Bak şu kırmızı şeyler. Lazerle de oynamalı. Allah ne bilse cedisim diyecektim. Olmur dostlar. Olmur. Roblox'um olsaydı bir daha motor olardım. motor. Gezerdim. Abone olun. roblox alın. Um. Kaşayı Roblox'lar. burada olsa mən 2000 dənə. 2000 təkcə. Hə, 2000 dəfə. Hə. Alsam dostlar, yaxşı olacaq. Uçan motorlar falan olacaq. Onda da test qurt, tez buraları test aparatıyla qoyacağıq bilmirəm. Tez buran keçəcəyik. yavaş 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 o da bir de strese giren bu parkur eliyende stresle tanışabilirim ha yavaş uzaktan tutmadan ben kör edeyim ha, ha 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 Oyun oynayayım. oynuyorum ya. Roblox'tan istediğiniz oyunları oynayarım Başka oyunlarda oynuyorum Roblox, ee, söndürdüm dışında. Çet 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 çet, çet, çet. dostlar çettim çettim çet. Bu çete bilmedim. Çete bilmedim. Çete bilmedim. Dim dim çete. Bilmedim, çete bilmedi Kat bil. kat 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 Hoppa prolaştı Kardeşinin yani niye prolaştı BMW Lokosunun içerisinde Evvelki BMW Lokosu <laughs> hayat olsaydı Bir demeli başlıyım <laughs> dostlar derdim. Onu yok baga girdim. Laga girdim. Ne so, oldu. Derdim ama ne olmadı. Dur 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 Ben prolas diyorum dostlar. <laughs> ben burada niye başladım? Ay deriz bana. Ama. <laughs> Ay <I>, deriz. Çektim <laughs> de çektim. Çektim. çektim çektim. Ne istiyorsunuz benden? Çet like Bu oyundan kadar olup dostlar. Bunu da çetti. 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 Çık. Bunu da çetti. Bunu da çetti. Bunu da O dördü Like atın. Bu içinizde bunu çetim, bunu da çetim. Bunu çetim dostlar like attı. Aslında dördüncü olur. <laughs> yok kaydım dostlar? Ne oldu çetmiştim de bunu çetim söz verin çeyiz like attım. Bunu da çetim paylaşın. Bunu da çetim paylaşın. Olmadı paylaşmayın. En azası. Bunu kese bilmesin videonu paylaşmıram paylaşmıram video çetirem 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 videonu paylaşırım. bunu çetirem söz verin ki abone olun daha yakışı oh! ben prolaştım. <laughs> dostlar bunu tek seferde çetsem abone ol, like atma, onu Yavaş yavaş çek çetsem ki. Şey. Ya bu sayılmasın. Bu sayılmasın. Ben indi test çetsem abone olun. Ay Allah. Ay Allah ben ne olmuşam da haberim yok da. Bayağı, dostlar çetmiştim önce o Ha ha Öldüm. Ama proluğa artmadı. Geç geç geç. Burdan kardeşim Hürmetler, saygılar, hürmetler. Hey, I'm shit. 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 Qardaş, sayğılar, sayğılar. Yox, o mənim ağzımdan çıxmışdı. Hə. Hə, hə, hə. Dostlar, ehm, dedikdə abunə ol, like atmağı unutmayın. Daha yaxşı videolar. Bu belə, bu belə, bu belə keçdim. Bax, baxın, mən ordan məlik kimi atmışdım. Dərsində kampoit. Aha, atdım, atdım da. Bu oyun təmiz adamın sinirini pozveri, əsəbinə əməlli başdır pozdu. Əməllik. Yazıçı 44 42. Öldü pəsə. Başqayda tənsiz. Heç vaxt, bu, ya vaxtında büdcə çəkməyə qütəs. Doстор, eee, bəyənin. Çünki məktəblər yoxdur da. Əşyələr olanda video çəkə bilməyəcəm. Amma e, necə? Baxın, çox olsun bu gün 5000 like keçək. Sizə söz verirəm, məktəb olanda deyəcəm. Bunlar biraz şey. Aytdı, yoxdur. Ay da çok pis çok pis çok pis. La bir an tabi yok. Yakışır la bir an demiş. Sakar şakar. Mem sün yakışır diye ay Allah. sattı. Okay. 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 Çetin dostlar. Yes dedi. Robux diye de bize 300 bir de 500 dostlar 100 like atın 1000 robux alın. Alarım, Bakın alarım diyelim. Yok ya da 150-200 like. 1000 like. 250 like 1000 daha like şey olur. Ha atın söz veriyorum ağzını. 250 like kan Robux. Ben enayi. Ama bir başka. 250 like da Roblox Hadi. Burada kimse var. Ve sadece ay no, ne onunla kaçacağım. Be abla gözünü seveyim. Ben onu nasıl keseyim? Kaçacaktım. Asak görünen yer ama <laughs> Ay Allah! Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> <laughs> dostlar ben onu enayi için orada tuttum. Hala bir anlarsın mı yok? <laughs> Olmur dostlar. Olmur. Aferin bana. Çet. Buyurun kardeş. Buyurun buyurun. Çet. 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 Çet.

Como Pro Pro Ismail gəlir. Pro. Haşələməşəndəm. Pro Ismail gəlir və necə olacaq? Nə qov? Ay Allah. Dostlar, Azərbaycanda çox az YouTuber sayısı var. Yəni Abunə xoxan, çox az YouTube-a gəlirəm. xoxas. Tapasam saya bilərəm. 1, 2, 3, 4, 5. 5 nə idi adı? Məmmə tovuydu. Məmmə tovuydu. 6-cına. Məmmə tovuydu. Nə şeydir də hə, dostlar. Opsdər də YouTube demək istəmirəm. Türk edit edir. Azərbaycanda çoxu YouTube ilə məşğul olmur, amma edit edir də o YouTuberluq mənsə qaydırmaq. Nədir, Məmmədov, nə Məmmədov idi? Bir ikin Fiziyə 1010 dostlar də şeycə. Bizim Nizami, Nizami idi. Bir də mənəm. Məmmədov idi yox. Bu Azərbaycanda o qədər rus var çıxmaz Türk edir. 1 milyon də YouTube sayaram. Eliminə sonra nerede? Türkçeden de bilmiyorum. Dedim bu var? Ee, Emhan var. E, Ahmetcan Ahmet Dündar var. Ad, Lefeline Adem var. Lefeline Ahmet var. Sonra Borola var. Bunlar hmm, hamsa oyun videosu. Borola'dan başka Ayda bir de var idi. Ha Vural var. Vural üzülüydü. Vural, üzüldü. Vural üzüldü. neydi? O da var. Ol hmm, məm nə məmmədə oldu? Yorumlarda yazmaq üçün imkan yoxdur. Qadınlar çıxdı. Başqa mənə xoşuma gələn o YouTuber-ların içindən başqa YouTuber sayında. Məmmə nə sorar? Nə ola bilər, dostlar? Nə ola bilər? Nə ola bilər? <Sessizlik> Dilimdə var, dilim o eminent səhnə var. Sizə sevgilim eminent səhnə var orada. Demin ham var, başqa Əhə, enh, parola, Vural ürəyim nə etsə. Eee, sara, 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 ahmi. Ahmetli fırına otumcan. Ham dostlar də. Dostlar, dilmənə <laughs> başqa dilmən dələyidi. Enes batur idi. O əbəllər cinə heç üç, bir şey etməyəcək. Bilmirəm. Bu qədər birəm. dostlar danışa danışa cesdik. O ne Mehmet e Allah. Yorumlar yazın dostlar. <tıklı> Tahtalı çayı. Bu ne tarzı labirentti. Ne tarzı labirentti bu. Kestim. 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 Tamam. <tıklı> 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 dəstəkləyə bilərsiniz bunu da şeydir. Aha! Çəstərin onurundan keçmişdir. Bəlkə səhvlərim. Qolmalarda. Boyundan əməli başı qırdım. Dən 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 dən. Çəstim getdim, getdim. Abunə, like atmağımı görürəm sizi. Çit, çit. It's a chick. Çit, çit. Oops! şeylerde ben her defa bunu iç dg yaparım sizde youtube'a tamam bakacağım her şey dedim öğretim ben koymuşum Ay Allah. Ne anlamayla başka sinirim bozmadı. Dost dur dost. Dostlar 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 Bu bozuldu Oh Aha Aha Bir de bunu çete bilmezsem Bak bunda. Bunda çete bilmezsem Bir de onu daha, daha Sinirim bozuldu O mədə dostlar, onca elə bilməyəsəm. Onda e, abunə ol, -abun like atmğı unutmayın izəmin. Kanalımıza abunə ol, -abun like atmğı, həm istədiyiniz oyunu yaza bilərsiniz. Mən e, oynaya bilərəm. E, Dədim ki, 250 like atsanız e, və başqaları ilə paylaşsanız, 200 like atsanız də 1000 Roblox alacam və Роллбоксеры, брокеры, вон да и эти, вон да сау.